Ya şimdi bizim buranın ismi Ağ kaya diye geçiyor biliyor musun yani tabiri hesabıyla. Ama biz ilerideki ihtiyarlardan duyduğumuza göre bu bir düğün merasimi gibi bir şeymiş. İstemediği kızın istemediği adam olunca taş kesilmiş yani. Biz duyduğumuz böyle yani büyüklerden. Ya şimdi işte biz de yani ilginç buluyoruz. Neden olmuş, neyden oluşmuş, erozyondan mı oluşmuş? Yani işte dediklerim olmuş, öyle değil mi? Yani biz de merak ediyoruz ama biz de ilginç yaşımızın tabii ancak bu kadarını biliyor yani. Ya bu kayayı görenler nasıl söylüyor biliyor musun? Bu kayayı görenler diyor ki ya bu taş neden oluşmuş? Burada ne olmuş? Onlar da merak içinde kalıyor. Onlar sorduğu zaman biz daha çok merak içinde kalıyoruz yani. Şaşırıyorlar. Şaşırıyor. Onlar şaşırıyor, biz de şaşırıyoruz. 5 metre uzunluğunda var. Kütlesi yani çapı 4 metreye kadar var. Baksana bazıları yani böyle kalın, bazıları sivri. Yetkililer buraya iyi olur ya. Gelirler, biz de gelir merak ederiz. Belki turistik olur. Köyümüze bir katkı olur yani.